1 Aralık'a günler kala lastikçilerde yoğun mesai var. Sebebi gelecek hafta başlayacak kış lastiği uygulaması. Ticari araçlar için zorunlu. Aksi takdirde 4069 lira cezası var. Ama sadece ticari araç sahipleri değil, kış mevsiminin yoğun geçtiği tüm bölgelerdeki araç sahiplerine tavsiye ediliyor. Peki kış lastiği taktırırken nelere dikkat edilmeli? Ve en önemli sorulardan biri, maliyeti ne kadar? Cevaplarına bakalım.
Ticari araçlarda lastik arabanın ruhudur.
Başlayan sezon itibariyle yoğunluğumuz had safhada.
Son dakika kalmasın yani 12. ayın birine kalmasın.
Ticari araçlarda zorunlu kış lastiği uygulaması 1 Aralık'ta başlıyor. Uymayanlara 4069 lira ceza gelecek.
Daha taktırmadım.
Yok, hayır.
1.6 milim hayati önem arz eden noktadır. 4 milimin altında kullanılması kati surette tavsiye edilmez.
Elimizde olan bir lastiği taktırıyoruz şu an.
Lastiğin sahibi tasarruf etmek amacıyla geçen sene kullandığı kış lastiğini getirmiş. Peki yaz lastiğinin yerine bu lastik uygun mu? Aparatı koyup ölçüm yapmaya çalışıyoruz. 1.4 geldi. Yani uygun değil.
Sadece ticari değil, özel arabalarda da kış lastiği alacaklar üzerinde M artı S veya kar sembollerinin olmasına dikkat etmeli. Lastiğin üretim tarihi de çok önemli.
Hiç kullanılmamış olsa bile 5 senenin üzerindeyse bu lastikler randımanı düşer, güvenli sürüş sağlamaz.
Sıfır almayı tercih ettik. Ailemizin sağlığı, canımızın güvenliği her şeyden önemli.
Ticari minibüs kullanıyoruz çünkü. O yüzden direkt yeni taktırdık.
Sıfır lastik neden önemli sorusunun yanıtı o rakam. Lastik diş derinliği 7.4 milimetre geldi. İdeali ise 4 milimetreydi. Uzmanlar uyarıyor. Ekonomi yapmak isterken hayatınızı riske atmayın.
Tasarruf niyetine yıpranmış, tarihleri geçmiş lastikleri tercih edip kullanmasınlar.
Peki fiyatlar nasıl?
4 lastiğe tanesi 3500 lira, 14.000 lira ücret ödedim.
Kış lastiği 4 adet 8.000 TL ile 16.000 TL arasında fiyatları mevcuttur.
Paradan kaçmıyoruz.